Evet, yanımda yavru diyeceğim ama pek yavru gibi değil. Kocaman bir çocuk geldi. İsmi Leo ve gördüğünüz gibi yerinde duramıyor. Kaçmak istiyor sürekli. Tam tam sakin ol. İlk kez görüşüyoruz, ilk kez tanışıyoruz. O yüzden çok heyecanlı ve korkuyor. Hatta kamera geldiğinden beri daha çok korkmaya başladı değil mi bir tane? Sakin ol. Sakinleş. Yavaş yavaş sakinleşeceksin. Şimdi sana birazcık yemek verelim mi? Şöyle. Evet, ye bakalım. Mart doğumluymuş ama hiç öyleymiş gibi gözükmüyor. Gördüğünüz gibi kocaman patilerimiz var. Çok büyük. Böyle durmayı hiç sevmiyor yalnız. Kucaktan nefret ediyor gerçekten. Kucak düşmanı. Peki gelip kucağınızda yatıyor mu hiç?
Yok ya, sevdiriyor ama.
O da yok daha.
Yeni yeni başladı.
Alışacak yavaş yavaş. Daha çok yeni hem de.
Başladı dün.
Aslında ben televizyon izlerken yanıma çıkıyor.
Ondan. Birazcık yağlıyız. Şimdi az önce akciğer ve kalbini kontrol ettik. Gayet güzel. Böbreklerine bakacağım şimdi. Evet, bekliyorsun. Şimdi muayene zamanı sessiz olman gerekiyor, tamam mı? Bekle bakalım. Dinliyorsun da lan. Evet, bir kere de buradan bakıyorum hemen. Bir tane öpebilir miyim seni? O patin öyle. Açma o patini bana. Hı, kızıyor musun? O ne hareket öyle? Daha da büyük gösteriyor yalnız patisini. Ha, efendim. Evet, Doğan amcası bir tut bakalım onu, ağzına bakalım. Evet, ağzına bakmam gerekiyor dostum. Bakayım, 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 bakayım. Wow, harikasın. Bravo sana. Gayet sağlıklı gözüküyor. Yani gerçekten çok iyi. Şimdi aşılarına gelirsek, karma aşıları yapılmış zaten. Sadece tekrarı olacak. O da 26 Temmuz'da. Aslında iki kere yapıyoruz biz karmayı.
Hı, sevdirdi.
Yeterli miktarda yapılmış. Fakat işi garantiye almak için gönlümüz rahat etsin diye üçüncüsünü uygulayalım.
Tamam.
Ondan sonra o bittikten sonra birer hafta arayla diğer aşılarını yapacağız. Kuduz aşısı, lösemi aşısını yapacağız. Bugün de sağlık kontrollerimizi gerçekleştirdik. Gayet güzel. Sadece şeyin vakti geçmiş. İç ve dış parazitinin vakti geçmiş. O yüzden onları tekrar etmemiz gerekiyor.
Tamam.
Şimdi ben ona bir tane hap yutturacağım. Bir tane de damla yapacağım.
Kameraya bakıyor.
Parazit tedavisi için. Bir de anal keselerini kontrol edeceğim. Çünkü bunlarda çok problem oluyor o iş.
Yanlış açtım.
Kızma, sıkmayacağım ki. Evet, tamamdır. Dışkısını düzenli olarak kontrol etmeye çalışın bu dönemlerde aşılar bitene kadar.
Tamam.
Dışkıyı kontrol altında tutalım. Herhangi bir kanama oluyor mu? İşte kıvamı nasıl? Her şey istediğimiz gibi mi? Bunları kontrol edelim. Şimdi birazcık kediler hakkında, siz köpek beslediniz daha önce.
Evet.
Kediler hakkında da bilgi verelim. İlk vereceğimiz bilgi şu tüy konusu olsun. Bunlar kendilerini yalamayı çok seviyorlar. Çok temiz hayvanlardır kediler. Ve kendilerini temizlerken bol bol şöyle tüyleri yutuyorlar. Bu tüyleri yuttukları zaman da bu tüyler midede toplanıyor ve toplandığı zaman orada yumak haline geliyor. Sonra o yumaklar da mide bulantısına neden oluyor ve kusuyorlar. Biz de istiyoruz ki bu olmasın, biz bunları dışkı yoluyla atabilelim. O yüzden mantlar kullanıyoruz. Belli bir yaşa geldikten sonra mantlara başlıyoruz. Onu kullanmanız iyi olur.
Tamam.
Onun dışında dediğim gibi çok çok sağlıklı. Parazit tedavilerine düzenli devam edeceğiz. Onları yapacağız. Şimdi bakalım hap yuturken kızacak mı bana, onu merak ediyorum.
Bir de göz ve kulak temizliği için bize nasıl yani
Gösterebilir misiniz?
O noktaya gelelim.
yani göz
Aslında göz temizliğini bildiğiniz çayla yapabilirsiniz. Herhangi bir şeye ihtiyaç yok. Doğal, güzel, iyi bir temizleyicidir. Kulak temizliğini de yapmayın. Orayı sadece bizler geldikçe eğer kirlilik varsa hem muayene edip hem temizleriz. Sizden tek istediğim şey sadece dış kulak kepçesini kirlenirse o zaman temizlersiniz.
onu nasıl ılık bir su ve pamukla mı?
Onu da işte kulak solüsyonlarını o noktada kullanabilirsiniz. Bir pamuk ve losyonla burayı temizleyebilirsiniz.
Tamam.
Ne oldu? Hoşuna mı gidiyor senin sevilmek? Sen çok duygusal bir kedisin, ben farkındayım. Mart doğumlu muydun?
Evet.
Balık burcu, benim burcum.
Ben de Mart doğumluyum.
Sen de mi Mart? Kaç Mart?
Ben 29 Mart.
29 Mart, harika.
Pazar günü oluyor. Normalde pazar günü oluyor.
Bakalım seneye hangi gün olacak?
Şimdi gözünü nasıl, neresini temizleyeceğiz? Şu iç kısımlarını değil mi?
Gözünü aynen şu bölgeden, yani çapaklar olacak zaten.
Akan. Tamam. Öyle sileceğiz.
Uyuyup uyanacak, çapaklar akacak oradan.
Sileceğiz onları.
Sileceksiniz orayı sadece. Hani bizim gibi uyuyup uyanınca onların da çapakları akıyor. Evet dostum, şimdi sana bir hap yutturmam gerekiyor.
O kadar sevindim.
Gel bakalım, şimdi kızacaksın bana. Kocaman her şeyi yemişsin, bunu da yutuver bari. Olmaz mı? Aa, niye ölüyorsun? Ne ayıp. Ne ayıp ya. Hemen şey vereyim, mama vereyim sana biraz. Buyurun efendim, barışalım.
Yapma kardeşim, yapma.
Hemen barışalım. <laughs> Çok tatlı ya. Senin o dilini ısıracağım şimdi. Şapşal. Şapşal.
Bir de damlası olacak. Onun dışında aklınıza takılan başka soru var mı? Onları da konuşalım.
Ne kadar sıklıkla taramalıyız? Nasıl bir tarakla taramalıyız? Konusu var.
Şimdi çok fazla tüy döktüğü dönemler olacak. Onlar için furminatör taraklar var şöyle. Ben bu furminatör tarakları çok kontrollü kullanmak şartıyla öneriyorum. Ölü tüyleri güzel oluyor. Çok bastırmadan kullanabilirsiniz bunları. Bu şekilde toplar ölü tüyleri.
Ha.
Çok bastırırsanız gereksiz olanları da toplar ve zarar verir derisine zaten.
Oo, bayağı toplu.
Birazcık profesyonel kullanmak gerekiyor bu tarakları. Onun dışında daha basit bizim taraklarımıza benzer taraklar var. Böyle ucu silikonlu. Onlarla hem kaşıyıp hem tarama yapabilirsiniz düzenli şekilde.
Hmm.
Ondan yana problem yok.
Toplamıyor tabii onlar, değil mi?
Ya bu çocukta artık tüy değişimleri başlamış. Artık yavaş yavaş yetişkin tüyleri çıkıyor bu çocuğun. O yüzden bu tarz ürünler kullanabilirsiniz ama çok aşırı değil dediğim gibi.
Hmm.
Yeri gelince işte durduramazsak vitamin takviyeleri vesaire kullanacağız. Şu an kullandığınız bir vitamin var mı?
Şu anda kitten şey yani yoldan geldi, biraz streslidir diye vitamin vermek istedik hani.
Evet. Kitten.
Vitamin iyi olmuş çünkü biz aşı dönemi vitamine desteklenmesini istiyoruz bunların.
Tamam.
Ona devam edebilirsiniz.
Kaç günde bir ne kadar miktar verelim vitamini?
Onlar genelde sabah akşam kullanılır. 1-1,5 santim kadar. Tadı güzel zaten. Seviyordur tadını eminim ki.
Ya tabii görünce
Sevmediği bir şey yok ki bunun.
Her şeyi yiyor.
Ne kadar güzel bakıyorsun sen böyle. O ne hareketler bana? Ne yapıyorsun öyle? Ha. <laughs> Efendim? Ay çok sevimli bir kedi gerçekten. Allah'ım. Sen benim olur musun? Seni götürebilir miyim eve? Ha?
Hayır.
<laughs> İsyan geldi orada mı?
Kardeşim ismi.
Tamam tamam, bende çok var zaten. Çok var, şaka yapıyorum. Gidiyor. Hadi damlanı da yapalım o zaman. Hazır mısın?
Bence.
Sadece bir damla, tamam mı? Şimdi sizden istediğim ensesine bugün dokunmamanız, tamam mı çocuklar?
Hmm, tamam.
Çünkü orası, şimdi damla yaptım ve bu damla birazcık böyle zararlı bir damla siz elinize dokundurduğunuz zaman. Hatta o da dokunamasın diye ensesine yapıyorum ki orasına ulaşıp yalayamasın diye. Bu onu pirelerden ve kenelerden koruyacak. Yutturduğum hap da iç parazitler için bir önlem. Çok güzelsin. Çok güzelsin. Valla sevdirmeyi çok seviyor çocuklar için çok iyi olmuş bence.
Evet, çok insancıl, çok
evet. Evet.
Güzel bir kedi.
kibar bir kedi.
Çok güzel bir kedi. Çok güzel bir kedi. Hadi kapatalım mı videoyu dostum? Kapatmayalım mı? Videoyu kapatalım mı? Kulağın kaşındı değil mi? Ha? <laughs> Evet söyle, kanalımıza abone olun de. Ama isyan etmeden bu sefer. Sürekli isyan ediyorsun. Wow, teşekkür ederim. Çok sağ ol. Patiler tabii.
Bay bay diyor.
O patiler sürekli bir hareket halinde. Öpeceğim şimdi seni.
Evde de öyle yapıyor.
Oh. Utanma, tamam. <laughs> Allah nazarlardan korusun.
Abi.